Parka geldik. Güzel mi Ayaz?
Şurada. Ana, burada, burada arkadaş, arkadaş
Evet, arkadaşın da vardı. Birlikte kaydınız.
Kayıyor.
Hadi gel biraz kaydıraktan kay. Hadi.
Hayır, kardeş kanada.
Arabalarını kaydır.
Hava kanada ki.
Neden?
Hava kanada. Sayıyorum.
Tamam, sallan hadi.
Bak sayıyorum ne? Sayıyorum. Aa. Beni, beni tut.
Seni uçurayım mı? Ama korkuyorsun.
Hayır, korkuyorum.
Ama çok hızlı sallayınca korkuyorsun sen.
Anne, cü, cü. Bak, orada. Bak orada. Ama dede.
Evet. Kuş.
Anne, o, sinek.
Hadi gel biraz kaydıraktan kayalım.
Kada Kanada.
Ben kayacağım, ben kayacağım.
Hayır, kana, kana.
Gel o zaman sen kay.
Hayır, kana da. Sayıyorum.
Yeter.
Hayır. Hayır.
Hadi kay bakalım. Kay. Al arabalarını.
Ne?
Al arabalarını al. Kaydıraktan kaydır hadi. Oraya binemezsin. Kocaman bir fil. Binemezsin oraya.
Anne.
Al arabalarını kaydıraktan kaydır hadi. Hadi bak buradan kaydıralım mı arabayı? Bak. Evet bak. Huu, kaydı. Maviyi de kaydıralım. Kaydı.
Aa! Aa!
Merdivenden çık merdivenden. Hadi. Arabalarını attın ama olmaz ki.
Anne, aba.
Arabalarını da al. Ama arabaların ağlar burada.
Aba. Aba da kadın.
Arabayı attın sen.
Ne? Kaçma. Ama.
Arabayı salıncakta sallıyor. Evet, salla hadi salla. Salla düşmesin ama. Şimdi düşer. Düştü.
Lan nerede bak Spiderman gibi tırmanıyor. Ben de öbür tarafta. Dürüt, dürüt, ben Tırmandım. Ben kazandım. Anne! Tırmandım. Ben bunu götüne nasıl çıkacağım? Ben tırmandım. Ben de götüne çıkmaya çalışıyorum. Lan dur arkandayım bak. Ben de
Sen binemezsin.
Aa! Birden. Ben çıkamadım lan. Oradan sen nasıl geçtin? Anne! Ben.
O ne Ayaz? Pepe.
Oğlum,
O Pepe değil, bu Pepe. Ayaz nerede? Hadi parkurlara koş.